Uzak dur benden Teğmen. Benden, ailemden, bu topraklardan uzak dur. Geldiğin yere dön Teğmen. Ait olduğun yere.
Yıldız Hanım, hayırlı günler. Davette olanlardan sonra sizi bir ziyaret edeyim dedim.
Lüzumu yoktu albay. Zahmet etmişsiniz.
Herkesin içinde düşmüş olduğunuz durum inanın beni üzdü. Kızgın olmalısınız. Size yardımcı olmak için geldim Yıldız. İstediğiniz her şeyi size sağlayabilirim. Sizi bu bataktan çıkarabilirim. Yapmanız gereken tek şey bana malumat vermek, daha önce yaptığınız gibi. Başka bir ümide ihtiyacınız yok Yıldız. Böylelikle davette yaşadığınız rezaletten sonra bu evden de daha kuvvetli bir şekilde çıkabilirsiniz.
Yıldız. Kim geldi kızım?
Siz gidin şimdi. Ben icap ederse bulurum sizi.
Sen sualimi duymaz mısın? Kim gelmiş derim.
Asker geldi. Tevfik amcayı sordu, ben de yok dedim.
Bu malumat çok mühim.
Bu vazifeyi biz tek başımıza ifade edebilecek miyiz yüzbaşı? Boyumuz aşmaz mı?
Bizim tek başımıza olduğumuzu kim söyledi?
Eyvallah.
Ben size haber vereceğim. İşaretimi bekleyin.
Eşref Paşa'nın sakladığı silahların ivedilikle Batı Cephesi kumandanı Ali Fuat Paşa'ya teslim edilmesi icap etmektedir. Kuvayi Milliye'nin kuvvetlenmesi muvaffakiyetinize tabidir.
Harp hazırlıkları başlıyor binbaşım. Beklediğimiz gün geldi.
Eşref Paşa'nın silahlarının Afyon'a sevk edilmesi icap ediyor, lakin nasıl?
Bir yolunu bulmak zorundayız binbaşım. Charles'a bugün yeni bir pusula geldi. Bir kadın aldı onu saatçiden, kordonda otelde buluştular. Şayet pusula silahlarla alakalıysa Charles'tan evvel davranmamız lazım. Limanlar, tren yolları, şoseler hepsi Yunan'ın denetiminde. Silahları şehre yakın bir yere koymuşlar. Lakin bizim onu taşıyacak fazla adamımız yok.
10.000 silahın sevki meşakkatli iş, lakin bir hal çaresi düşüneceğiz Yakup.
Bu benim son vazifem dahi olsa o silahlar Ali Fuat Paşa'ya gidecek. Bu kadar zulüm kafi. Bıçak kemiğe dayandı, hatta kesiyor bile.
Emrinizde binbaşım.
Sen bir an evvel Eşref Paşa'nın adamlarının yanına git. Binlerce silahın taşınması sırasında mutlaka o adamların her birinin vazifesi olmuştur. Yerini biliyorlardır silahların. Silahların yerini öğrenmek senin vazifen.
Emredersiniz. Siz hiç merak etmeyin. Gece geç vakitte bile olsa ben size haber veririm.
Güzel. Hadi hazırlan, bir an evvel yola çık.
Hilal, neredesin sen? Gel buraya çabuk. Ver şuradan makası. Kızım neredesin sen? Yoksun ortalıkta.
Hiç anne, hava aldım.
Al şunu.
Yardım edin! Yardım edin!
Nesi var? Nesi var bu çocuğun?
Yanıyor. Yanıyor oğlum, yanıyor. Oğlum, hemşire, hemşire yardım edin. Yardım edin.
Çok ateşi var. Hilal, hemen soğuk su, temiz bez getir çabuk. Ne oldu, nasıl bu hale geldi bu çocuk?
Hemşire, biz dün sabahtan beridir yayan yürüyüz. Sürdüler bizi. Sürdüler bizi evimizden. Tarlalarımızı yaktılar. Oğlum, Yunan yaptı her şeyi. Yunan yaptı her şeyi. Sürdüler bizi. Biz Afyon'a varmaya çalıştık. Ama Alaşehir'in kıyısına varmadan kırıldık. Kırıldık. Çoluk çocuk. Perişan olduk.
Kaç kişisiniz? Kaç çocuk var?
Kaç kişi tam bilemiyorum. Yüzden fazlayız. İhtiyar da çok. Kırıldık. Acımızdan, hastalıktan. Kırıldık, perişan olduk. İnsanımızı kabre koymaktan heder olduk. Kabir kazmaktan perişan olduk. Kalmadı. Takatimiz kalmadı. El verin bize. El verin bize, takatimiz kalmadı bizim.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Allah rahmet eylesin. Hepsinin mekanı cennet olsun. Hastalıktan mı öldü hepsi?
Hem hastalık hem açlık.
Yok hemşire. Dedim ya, bir lokma ekmek yok. Su yok. Hastalık aldı yürüdü. Hastaya verecek ilacımız yok. İhtiyarla, çocukla nasıl dayansın bunca çileye? Dayanamıyorlar. Bir bir düşüyorlar. Buna ne can dayanır ne ciğer. Yardım edin bize. Çocuğumun kucağımda ölmesine nasıl razı geleyim? Kalktım, yola revan oldum. Bunca yolu nasıl geldim? Bir ben bilirim, bir Allah bilir.
Ah hanım. Hanım bak. Gel bakalım. Gel sen bir. Bak Allah yardım eder. Her şeyin bir çaresi vardır, tamam mı? Hilal sen şimdi hanımı götür. Bir kap yemek ver. Hadi kızım.
Yok, çocuğu bırakmıyorum.
Çocuğun emin ellerde. Biz iyileştireceğiz onu. Ama senin takatin olmazsa çocuğuna da bakamazsın, değil mi? Önce senin boğazından bir iki lokma bir şey geçmesi lazım.
Boğazımdan geçmez. İnsanlar orada aç.
Bak sana söz veriyorum. Bir çaresini bulacağım. Yarından tezi yok, bir çaresini bulacağız. Tamam mı? Ama önce senin bir şeyler yemen lazım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Hadi Allah senden de razı olsun. Hadi. Hadi bakalım. Ayşe hemşire, çocuk sana emanet, tamam mı? Gözün üzerinden ayırma sakın, ateşi çok yüksek.
Gel.
Kumandanım, Azize hemşire geldiler.
Ah işte, ah. Evladım, Azize hemşire demeyeceksin. Zevceniz geldi diyeceksin. Anladın mı?
Anlaşıldı kumandanım.
Çağır hadi bakayım.
Azize Hanım, buyurun.
Azize, fena bir şey yok umarım.
Tevfik, sana bu yerinden yurdundan edilen insanların vaziyetini sormak için geldim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.